Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün her şeyi eziyorum. Evet gerçekten. Hop. Bunu koydum. <coughs> Evet. O da. <laughs> Ay tepesili.
Canım biraz sessiz olur musun?
Godzilla.
Bebek yatıyor.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam be. Evet tamam. Uzaylı adam kırılıverdi meyan.
Ne oldu?
Sus dedim ya.
Hı?
Ah tarafı bir otobüse bindik. Onda da bebek ağlamasıyla uğraşıyoruz. Adam öldü ama neyse. God of war. Yo canım bu ne? Eziliyorum. Ezildim abi. Meyan meyan meyan. Meyan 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 meyan. Adam o ne oluyor? O adamın kafası kopacak adamın. Adamın bacağı baga girdi. Oha yeter. Bu ne? Ağlama artık ya. Neymiş bu ya? Bu ne? Adam baga girdi, ben bunu izleyemem. Demin orada bir şey mi var ki ne yiyor? Ocuk. Oh my, oh my, oh my. Komik. Godzilla benim adım. Aa, benim adım Godzilla. Yap, yap.
Evet.
Oo. Godzilla. Evet, Godzilla çok fena. Gitti. Hop, karşı koyuyor. Karşı koyan tek karakter bu. Ay yeter lan yeter. Aa, adam gidecek. Ah. Ben adamların acı çekmesine dayanamam. Zükübüdü dom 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 ne? Okey, okey. Adam Mehmet. Mehmet oğlu Mehmet. Tünelden mi geçiyoruz? Zaten otobüste çekiyorum videoyu.
Oğlum Balıkesir'e geldik.
Ha? Ne ara Balıkesir'e geldik?
Oo. Oh. Oh my, oh my. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Adam gitti. Gitti. Lan ne oluyor? Ne oluyor abi? Allah! Sonunda be.
Evet. Sessiz. Öner, uyuyamıyorum ön tarafta.
Tamam. Tamam.
Sesini çıkarma.
Tamam. Adam ne ara düştü? Yu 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 yu. Yoy. Mr. Ali. Bunu koyduk. Adam içeride oğlum.